<gasps> Oo, yok artık. Zombi gördüm. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlarım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek. Büyük bir maceraya kapılacağız arkadaşlar. Kendi evimizi tasarlamaya çalışacağız. Hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım kalabilecek miyiz? Başarabilecek miyiz? Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve bir ağacın üstünde başladık. <laughs> Çok ilginç bir şekilde. Oh. Ay, canımız azaldı. Vay canına. Mesela ek olarak burada bir domuz var, çok tatlı. Ay, ama ben bunu bir şey yapamam ki. Bir şey yapacağım. Böyle çiftlik kurmak için böyle hayvanları şey yapacağım. İçine gömeceğim. Yerin dibine gömeceğim. Ha, böyle kazılıyordu, doğru ya. Hatırlıyorum. Ya benden kaçıp kaçıp durmanın sebebi ne acaba? Acaba nedir, sebebi nedir? Acıkınca seni yemem gerekiyor, üzgünüm. Çok tatlısın ama. Çünkü acıkıyor arkadaşlar. Aha, aldık valla. Yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Ha, yiyemiyoruz. Neyse, buna mutlaka bir şey yapılıyordur yani. Senden de kesin gün gibi bir şey çıkar. Aynen. Bunu yiyebiliyor muyuz? Çiğ koyun eti. Yok, <laughs> yiyemiyoruz. Hiçbir şey yiyemiyoruz. Çok sinirim bozuldu şu anda. Aa, suyu kazabiliyoruz zannettim. Evet, şimdi kendimize akşam için bir ev yapmamız gerekiyor. Ve ben bu evi bunlardan yapmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar en kolay kazılabilen bunlar ve hemen yapmamız gerekiyor yani. Çünkü her an akşam olabilir. Bu oyunda <laughs> her an akşam olabiliyor veya hemen sabah olabiliyor. Evet, bu küpleri bir alalım. Kaç tane toplamışız bakalım. 12 tane daha. Çok az. Ama olsun. Toplarız bayağı bir. Evet, şu an... <gasps> Bir dakika, ona bakmam <laughs> gerekiyor ama bir saniye. <gasps> Çok tatlı. <laughs> Merhaba. Aa! Yer misin çiğ koyun eti? Bundan yer misin? Bir dakika, yemedi şu anda. Tamam. İki tane tüy aldık. Bu ne? Çiğ tavuk. Ya bunu da yiyemiyor. Ne yiyor bu? <laughs> Ne yiyor bu? Ha? Evet, şimdi şöyle biraz daha kazdık ve bayağı aldık. Aynen 23 tane aldık şu anlık.
Evi nereye yapacağız? Ev yapmak için bir yer de ayarlamamız gerekiyor ama o yüzden ev <laughs> yapmak için bir yer de ayarlayacağız. Dümdüz bir alan gerekiyor çünkü ben biraz daha böyle büyük bir ev yapmayı düşünüyorum ama emin değilim. Tamam ya, bize bu kadar yeter, eğer yetmezse alırız. İlk önce bir yerimizi seçelim. Orada garip bir yer var. Neresi olduğunu anlamadım tam olarak ama oraya gideceğim şimdi. Bakalım neler olacak, orada ne varmış? Eğer orası bir kule ise orada da yaşayabilirim diyeceğim ama emin değilim yani. Evet, kalbimiz de hemen doluyor. Orada kalp var. Ama hemen doluyor. <laughs> Aa! Dikenleri değince canımız gidiyor. Aa, evet. Burada gizli bir geçit var mesela. Evet, şundan da alayım bir tane. Vay canına. Harika. Harika yer burası ya. Üst katı nereden gidiyoruz? Yok mu? Üst kat vallahi yok. Neyse olsun ya. Evet, güzel bir yer ama ben burada yaşayamam. Çünkü buraya canavarlar da girebilir. Ben buranın üstüne mi çıkayım? Buradan bir şey görebilecek miyiz? Aha, bir dakika. Aha, bir tane de kutu var ama neyse. Aa, evet, burada da bir yer var. Da aynı yer mi? Yok, değil herhalde. Aha! Evet, burası daha değişik bir yer. Bakalım. Ben burayı nasıl görmedim ya? O zaman bir tane daha yer vardır, evet. Gerçekten çok ilginç. Evet, şimdi ev nerede? Ev bulalım. <laughs> Tamam, mağaralara hiç girmeyeceğim bile. Elimi bile sürmeyeceğim. Neden? Çünkü arkadaşlar mağaraya girdik mi bir daha çıkamıyorsunuz. <laughs> Bunun garantisini verebilirim. Şimdi şöyle bir gidelim. Hayda, niye burada hiçbir şey yok ya? Vay, çimenlerin olduğu yere gidelim, vazgeçtim. Ben burada yaşayamam böyle, bu ne ya? Ha, bunlar da çabuk kızlıyormuş. Tamam, bir açman gerekmiyor. Buralarda başka bir şey yok mudur yani? Şunu da aldım. 9 tane bundan oldu. Bir tane de yünümüz var. Yünler ne işe yarıyor bilmiyorum ama saklayacağım çünkü ileride işe yarayabilir yani.
Evet, şunları bir toplayalım şimdilik. Yani bence iyi. Aynen, şimdi yer yapmak için <laughs> yani ev yapmak için bir yer ayarlayacağım. Bence burası gayet <laughs> uygun. Ya bu çölün ortası farkındayım ama. Aa, ağaç gördüm, ağaç gördüm. Şu anda ağaç gördüm, inanamıyorum. <laughs> Ha, çimenlerim geri döndü. Çimenlerim ve suyum geri döndü. Bu susamıyor mu hiç ya? Balık var mıdır? Ha bir de burası şey değil yani, okyanus bildiğiniz. Yosun falan var. Yok, çok güzel. <gasps> Aa, ahtapot. <laughs> Ahtapot ve balıklar var. Bir de alıp onlara bakmak istiyorum. Çok ilginç. Ama saldırabiliyor muyum? Oo, ama bana feci zarar verir var ya bunlar. Azalttı. Vay, ahtapota benzesi. Balık nerede? Oh. Bir şey oldu zannettim. Şimdi balık göremedim ben. Ama bir şey yapamıyorum. <gasps> Allah Allah, hayır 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 hayır. Yani bizim canımızı azaltmıyor neyse. Heh, tamam. Şey yüzünden azaldı ama boğulduğumuz için. Bakın burada baloncuk sayısı var. Baloncuk sayısı bitince şey oluyor. Ne var bunda? Ölünce ne oluyor ki? Aha. Ne aldık biz şimdi? İşte o mürekkep kesesi. Uy. Tiksindim ya. Ay, size bir şey yapmayacağım da balık arıyorum ben. <gasps> Oo, yok artık. Zombi gördüm. <laughs> Gerçekten mi? Sana zarar vereceğim. Anladın mı? Bana bir şey yapamazsın. Oo, tamam ben gidiyorum ya. Burada balık falan da var. Bir dakika. Daha bir sürü şey bulabiliriz arkadaşlar. Evet, bakalım daha neler neler keşfedeceğiz. Şimdi. Evet. Biraz şuralara da bakmak istiyorum. Ay, buradan gözüküyor ahtapotlar. Çok güzel değil mi? Bakalım başka değişik böyle köpek balığı gibi başka bir şeyler görebilecek miyiz? Uhu! Köpek balığı göremedim ama bunlar çok güzel. Çok güzel. Hemen size vurmak istiyorum, avlamak istiyorum. Çok güzelsiniz ama üzgünüm. Aslında balığa da fazla <laughs> benzemiyorsunuz ama olsun. Allah. Hani nefessiz kaldım yine.
Saldıracak mı? Saldıracak mı? Saldıracak mı? Saldırmıyor. Hı. Çok zevkliymiş ya. Çok sevdim ben bu işi. Evet. Ne çıktı? Ne? Aa, balık. <laughs> Çiğ somon. Ay yiyebiliyor. Tamam tamam. Aynen öyle. Ama neden? Tamam yedim al işte. Buradan aynen balık avlamamız gerekiyor. Aa bu ne? Aa bu nasıl bir yaratık? Allah bu ne? Ay tavşanmış ya. Korktum, niye kaçıyorsun? Gel, çok tatlısın. Zarar vermem ben sana, gel. Vay, burada daha çok tavşanlar var. Seni seçtim Pikachu. <laughs> Aa, akşam oluyor. Ev yapmam gerekiyor acilen. Sabah olunca yine bir şeylere bakarız. Şunu bir alabilir miyim? Ay şimdi gelecekler. Gelecekler şimdi. Çok korkuyorum var. <gasps> Aha yandık. Ev bu kadar olsun. Yok artık, bu ne ya? Oo, kapat kapat kapat. Çabuk. İnanmıyorum. İnanmıyorum, her tarafı zombiler bastı. Arkadaşlar her tarafı zombiler bastı. Şu anda kurtulmaya çalışıyorum. Ha, şunu al. Kumdan artık devam etmek zorundayım. Çok korkunç. Çok korkunç.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Videom ben size kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.